Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir fatura tarihine ilişkin ödeme tarihinin ilk cuma günü olarak set edilmesini, ayarlanmasını göstermek istiyorum. Farklı ayarlar, farklı süreler bu metotlarla kullanılabilir. Şimdi buradaki başrolde haftanın günü weekday fonksiyonumuz var. Aldık. Tabi haftanın gününü pazartesinden başlatmak için iki parametresini veriyoruz. Böylelikle tabi sayıya çevireceğiz. Böylelikle her bir tarihin, yani bu bizim fatura tarihinin çarşamba günü olduğunu zaten e, onu da ek bilgi olarak koymuşuz ve üç gün, üçüncü günü olduğunu gösteriyor. Peki bunu cumaya nasıl tamamlarız? Cuma haftanın beşinci günü. O zaman beş eksi üç kadar buna ekleyebiliriz bu tarihe. Peki tarih cuma günü ve e, cumartesi pazarsa nasıl olacak? O zaman da beşi eklemeyi, ama beşi nasıl ekleyeceğiz? yediden farkını aldıktan sonra beşi ekleyerek e, bu ödeme tarihlerini ilk cumaya e, düzenlemiş olacağız. Hemen o zaman işin içine eğeri katıyoruz ve işlemlerimizi yapıyoruz. Eğer küçüktür beş ise, yani cuma gününden küçükse, o zaman işim çok kolay. Burasını aldım artı buna beş eksi kadar, parantezde olur, çok önemli değil. beş eksi haftanın günü e, kadar ekledim. Tamam, burada işimiz bitti. Değilse o zaman e, buradaki tarihimize artı yine e, bir parantez içinde yedi eksi haftanın günü kadar e, o süreyi bulduktan sonra e, ona da görmüş olduğunuz gibi artı beş günü ekleyerek onu da ayarlıyorum. Evet, tarihimizi e, düzenledik. Tarih verisine çeviriyoruz, e, bakıyoruz. Şöyle bir görelim metne çevirden hangi güne e, denk düştüğünü bunların. dört tane G koyarak görmüş olduğunuz gibi cumalara ayarlandı. İşte pazar günüydü, cuma oldu. Cumaydı, bir sonraki cuma oldu. Bu şekilde ilk cumaya ayarlamayı yapmış olduk.